Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zaman, yani bir hafta falan oldu. Biliyorsunuz tek pazar günleri video atıyorum. Bugün arkadaşlar Hileci yedi yüz yetmiş yedi hesabında böyle yeni güncelleme geldi. Birkaç tane kutu falan biriktirdim. Aslında şöyle şöyle alabilir miyim falan. Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar kutularımı açmaya şu anda başlıyorum. Bundan çıkmaz. Onu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi otuz yedi ve altın para değeri gelirse büyük kutudan çıkmadı. yüz otuz verdi. Ben otuz yedi diyorum. O yüz otuz diyor. Max çıktı. Max çıktı arkadaşlar. Efsane bir video. Oy, Max çıktı. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yok böyle bir şey. otuz dokuz. Arkadaşlar ne verdi? Rico. Olsun. Arkadaşlar yok böyle bir video. Keşke. Acaba montaj stars olur mu? Efsane oğlum. Bu ne? Max çıktı. Allah'ım. Max çıktı. Max çıktı. Max. Max to the max gibi. Abi Max çıktı. Yok böyle bir şey. Max çıktı. E nasıl çıktı? Arkadaşlar Max çıktı lan. Oğlum şu Mega Kutuya gelesim var ama şunları. Arkadaşlar elmas harcamalı mıyım ama? Hmm, Max çıktı lan. Anasını. İki tane gizemli var hesapta. Bir tane destansı yok böyle bir video arkadaşlar. Çok iyi. Bunu videoya aldım. Acaba montaj stars diyeceğim de. O nasıl çıktı lan anasını? Yuh. Lan nasıl çıktı gay bana? Divrit divrit sravi divrit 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 divrit. Oradan Rico çıktı. Ne zamandır Max'le de oynamıyorum. <laughs> Çok efsane arkadaşlar. Şuna bak. Yok böyle bir şey. Nasıl çıktı lan? Arkadaşlar hesapta Nani, Sprout ve Max var. Böyle destansı ve üzerinde olanlar. Bir de Rico çıktı. Neyse Rico o kadar güzel bir şey değil ama olsun. Rico da çok... Rico Rico'dur. Çıktı mı çıktı karakter. Abi arkadaşlar çok efsane. Maşallah.
Şöyle can, şey, hız basayım. Max Energy. Efsane bir şey arkadaşlar. Şöyle şöyle vur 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 oğlum vur. İndir. İndir onu. Şöyle dolaştıralım biz onu. Ben. Sen git kanka istersen dedim. Kuleye vuruyorlar mı? Vuruyorlar kuleye. Koş oğlum koş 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 koş. El Primo. Vur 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 vur. Şöyle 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 şöyle. Eyvah. Oğlum bu niye bu kadar hızlı? Çok hızlı bir şey oldu. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Hayır. Abi! Lan nasıl son bir saniyede? Aa. Arkadaşlar şu mega kutuyla büyük kutuyu şey yapmak istiyorum ya. Elmasımı harcayayım mı arkadaşlar? Ama çıkmazsa o da var. Çıkmayı da bilir. Yani ne desem? Bazı karakterlerim hiç falan. Şöyle. Ama Max çıktı lan. Aga bu ne? Güzel karakter. Abi Max çıktı ya. Nasıl çıktı? Lan nasıl çıktın lan? <laughs> Ben de onu soruyorum. Nasıl çıktın lan? Vereyim mi arkadaşlar? Geçmek ister misin diyor. otuz elması ama. Arkadaşlar ben ismimi istesem bedavaya değiştiririm. Üf. Çok kararsız kaldım. İyi elmas ver bana. Öf, arkadaşlar ne yapabilirim? Aa, rozet paketi varmış en sonunda. Arkadaşlar alayım mı? Bilmiyorum ki.
Neyse ya, ben Brawl Pass almak istemiyorum. Veriyorum arkadaşlar. Hadi bismillah, Allah'ım inşallah karakter çıkar. elli elmas gitti, yirmi elmasım kaldı. Neyse arkadaşlar, açıyorum. elli dokuz yazdı. Hadi bismillah, Allah'ım Mega'dan çıksın lütfen. altı. Hadi bakalım. Pem çıktı. Arkadaşlar Pem çıktı. Pem çıktı. Pem çıktı. Anasını bu ne biçim video lan? Pem çıktı. Bu Pem çıktı. Harbi mi? Lan. Anasını. La arkadaşlar yok böyle bir video lan. Var mı? Abi. Üf be. Yok böyle bir şey. Önceki sezon arkadaşlar. Neyse zaten epey bir zaman geçmiş. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Max ve Pem çıktı. Hadi o zaman arkadaşlar bay bay.